Hasta hasta yine bir videodayız. Sesim inşallah geliyordur. Ses açın. Parmağım acıyor. Şiş. Video, bir videoda gösteririm. O yüzden zor oynar, zor oynuyorum. Artık nasıl top geldiyse neredeyse parmağımı kırıyordu. Güç Tycoon. Düzgün şey. Feride'nin Skibidisinde Feride'nin Skibidisinde F N A F beş gece mağaza güncellemesi mi? Hay ben sizin Türkçenizi ya. Üç player'ım ha. Bok. Simülatör. Freddy, Freddy's dörtte beş gece F N A F dört. Girelim bakalım. Scott Cawthon'a krediler. Nasıl lan? Aga ben bunu oynamıştım ya. Video dışı. Döner misin? Senin sesinin o... Anladınız. Secons. Allah sen. Gerizekalı. Kapat. Orada. Oh shit. Oh shit. Happy going gay. Bum bum bum. Ne oluyor? Oliver seksen yedi kırk üç. Nah kırk üç elli. Abilere selam çatış. Ananızı Kömür Ferdi burada olacak. Virajlı abimiz onu kömür diyor. Yani biz de onu kömür. Çocuğu. Ses fazla. Abi cidden sen nasıl geçtim lan? Ne oluyor lan? Lan ben o... Oh anlamışım. Mommy. Bomba mami.
Yine ben onu almadım ama.
Creeper. Oh man. Creeper.
Bro.
Oh man. Creeper.
Bro.
Oh man. Creeper.
Telif yiyeceğiz, telif.
Oh.
İnşallah telif yemem. Telif yersem YouTube senin... Ne olursun pandik atmayın. Mami. Kapat, telif yiyeceğiz. Almadı. Hadi senin yapacağın şeyin al. Bu ne sevdiğim bu. Allah senin belan. De kömür Ferdi davandan Spiderman gibi geliyor. Bumbalagasa mami. Açın lan kapıyı. Bombalagasa mami. Bombalaga. Ananı. Gir şuraya gir. Clip bro. Oh man. Clip bro. Oh man. Allah. <gasps> Ne oluyor? Aa, geldi. Orada iki kişi var şu an. Çekildim an direkt zor olurum. Oha! İlk defa anam. İlk defa bir şey başardım diyecektim. Yine geldi. Clip bro. Oh man. Git öl. Git öl. Oldu mu? Yoksa öldür. Ne oluyor? Arkada kömür oluyor, kömür mü?
Beyefendi kapatır mısınız? Alın. Senin boktan bile beter bir oyun. Asla oynamam. Telefona niye vurduysam. Baldi'nin temelleri. Baldi'nin temelleri arşivlendi Türkçe üzerine. Mükemmel. Old Baldi's Basic Archive. Bu ne la? Baldi's Return Everything Old. Baldi's Return'u ben oynadım. Ay. Öksürünce bir atlıyorum ya. Parmağım alıştı. Oha par. Vallahi gelir gelmez. Oh shit man. Ananı. Oğlum oyuna gelir gelmez direkt Baldi'nin orada mı başladı Allah aşkına? Ne oluyor? Oyuna da delirmek üzere. Oğlum adam ışınlandı. Pop gel. Hi yürü git. Sappalas. Kara sweep sweep sweep. Ha kafeterya. En iyi yer burası işte. Neden burada bir sürü şey oluyor? Mesela bunun gibi alabilirsen.
Ya bakalım çikolata. Bunların hiçbir işe yaramıyor. Ha, zil çaldı. Tamam. Maymun. Maymun al bir soda iç, olur mu? Canlanırsın. Şimdi böyle ilk teneffüs oldu mu? Şu an zil çaldı, teneffüs oldu. Teneffüs oldu, teneffüs oldu mu zararsızlar canlanıyor, zararlılar aa böyle daha demin bu maymunun daha deminki gibi griye dönüşüyor. Zararsızlar da rengine dönüşüyor. Ve aydınlanıyor. İşte en sevdiğim şey bu. Okulda da olur ya, dersler cehennem, teneffüsler cennet. Aynı onun mantığı. Hayır. Daha on dakika oldu. Gigabyte yerim var. bir virgül on bir gigabyte. Nasıl bu yeter? O ne? Anahtar. Ne bok? Anahtar. Müdür a
No running in the hall.
Noring those.
fifteen seconds.
Six seven.
Detention for you.
It Dispatch soruyor.
When will you learn?
Ne diyorsun? Birader sen hayırdır? Ha bak çıktım işte, ne oldu? Detention for you. İlk defa söyleyebildim. Yappi. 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 D S D S D S abimiz bu videoyu yorum yaparsa vallahi yüzümü gösterir. Tabii benim kanalımı bilmiyor. Yorum da yapamıyor. Vallahi yüzümü gösteririm. Ama tamam bunu anlarım da sen niye dondun Allah aşkına? Bak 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 şu tiplere bak. Ne oluyor lan? Hayvan ol hayvan. Ödümüz patladı. Duvarın içine gir, duvarın içine gir. Bak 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 ne oluyor? Ee. Birader sen hayırdır? Şöyle geçelim. Kıra sürüp sürüp sürüp. Gel lan. Birader sen hayırdır? Bak geçiyor. Detention for you. Vallahi bana geliyor, bana geliyor.
No running in the hall.
Ha.
fifteen seconds. Detention for you.
Lan daha yanıma.
When will you learn?
Videoyu kapatsam mı kapatmasam mı? on iki dakika olmuş. Ha bak or ortaya dalıyor. Bak görüyorsunuzdur herhalde, ben parmağımdan göremiyorum. on iki dakika olmuş. O yüzden kapatıyorum. Zıplayamıyorum. Şu an nara bitti. Uzatırsın
No running in the hall. fifteen seconds. Detention for you. When will you learn?
Çocuk vuruyor. Sen yerken kolay. Sen kal bir de burada dediğin kadar. Neyse kapatıyorum. Şu an on üç dakikaya doğru gidiyor. Hemen YouTube'da yayınlayıp direkt sileceğim bu video galerimden. Yer kaplıyor. Tamam o zaman. Hadi bay bay, görüşürüz. Uzun ekranı alabilirsem. Alınmıyor.
No running in the hall. fifteen seconds.
Seni de mi aldı?
Detention for you. When will you learn?
Veya on beş avatarına geç. Tamam, videomuz burada biter. Ve on beş avatarına geçsem. Ve on beş avatarına geçip şuradan yedi numaraya geçeceğim. Tamam o zaman hadi bay bay ve videomuz burada.